Günaydın güzellerim. Gününüz aydın olsun. Vallahi ben bunları birleştireyim artık diyorum. Hayvanlar kutuda büyümüyorlar. Aha, geliyorlar. İnşallah bir şey yapmazlar. Şu horoz da çıkmış sabahleyin. Gidiyor bakalım şimdi. Ali! Kapıyı aç da horoz girecek, kapıyı aç. Hadi gidin karışın hadi. Şu tek de büyümedi arkadaşlar arkalarında koşturmaktan. Bakalım bunlar ne yapacak. Sütçü de sütü almış gitmiş. Hadi bir karışın. Artık kümese girsinler istiyorum. Bakalım ne olacak. Bunlar 6 taneydi. O ayakları sakat olan var ya, dün rahatsızlaştı. Durdu durdu. Artık dün en son öldü. Ben onun için de hani göndermiyordum bunların yanına. Yürüyemez diye ama hayvan dayanamadı, öldü arkadaşlar. Sıkıntı varmışmış. Zaten gelişimi de iyi değildi. Canımız sağ olsun, yapacak bir şey yok. Nail de geliyor galiba. Vallahi dayımların orada mıydı, abimlerin orada mı? Beton atıyorlar. Tele duvar var ya, onu çekiyorlar. Nail de oraya gitmişti. Ana, buna sahip çıkmayacak mısınız? Gidiyor musunuz? Burada yavrularınız var da. Nail de beni çinleyecek arkadaşlar. Bu arada çevre mıntıka temizliği falan yapıldı. Tandır evimiz temizlenecek. Ama çöpümüz doldu arkadaşlar. Evden çıkanlar. Şşt, ne oluyor? Şunu yavrular onlara katım dedim ama. Ha? Ne Nail? Katışacaklar mecbur. Gel sen bunlara sahip çık bari gel. Çıkan mı? Ne yapam bilmiyorum da. Bir ara iyi karıştılar da. Şş. Şş, hadi. Siz de onların yanına gidin. Şş.
Evet güzellerim, artık işlerin sonuna geldik inşallah. Sizlere çekmiyorum ama bütün kapılar bitti. Sadece bu dış kapı kaldı. Burayı da Arap sabunu ve çamaşır sodasıyla siliyorum. Hem siliyorum hem duruluyorum. Çok güzel çıkartıyor lekeleri. Yerleri sileceğim. Bir de mutfak pencerelerinin içlerini sildim. Dışları silinecek de sandalyelerini sileyim dedim, kurusun. Akşam olmadan. Saat şu an 11.30. Kapılar bitti artık komple. İşleri hafifletti bacınız, sonuna geldik artık. Sıkılmayın diye fazla çekim yapmıyorum ama yine de şu kapıyı silerken bir göstereyim dedim güzellerim. Şimdiki aklım olsaydı bu kapıyı dümdüz yaptırırdım. Şuralarına toz doluyor. Allah'tan bezine çıkıyor. Bembeyaz oluyor canlar. Evet güzellerim ya, ben yoruldum artık. Mutfağın sandalyelerini süpürdüm, halısını süpürdüm. Mutfağın halısını kaldıracağım. Burayı da güzelce sildim canlar. Şöyle. Vallahi açınca temiz temiz kokuyor. Şuraya ellemedim. Niye ellemedim bilmiyorum. Şu üstleri falan da sildim. Tozunu aldım güzelce. Bakın buraları falan sildim. Açtığımda şuralarda tozlar vardı. Temiz temiz olsun. Yerleştirdim güzelce şunları. Size göstermiyorum ama ben böyle işleniyorum canlar. Temiz temiz olsun. Buraların tozunu da aldı bacınız. Mis. Sıra geldi mutfağa işte. Sandalyeleri süpürdüm. Halısını süpürdüm. Toplayacağım. Ben ilk başta bu kadar yorucu olacağını biliyordum. Sizi de çağırdım. Hiçbiriniz gelmediniz. Şaka yapıyorum. Gelmek isteyenler vardı ama hem ben zaten kıyamam hem de sizin yolunuz uzak arkadaşlar. Allah razı olsun hepinizden. İçten sildim. Şunları dıştan sileceğim. Ama sandalyeleri bir sileyim. Bakın şuralarda lekeler var. Lifi elime alacağım. Lif dediğime bakmayın. Neydi o? Perdenin tülü elime alayım. Bir güzel sileyim. Bunu da kaldırıyorum. Bunda lekeler var. Halı yıkamaya gidecek canlar. Şöyle gitsin bu. Yeni bir ince halı sereyim. Yaz geldi artık. Gerek yok. Topluyor bacınız.
Nasıl ballı insanız be.
Niye lan?
Oradan şimdi 4 takım alacağım ince. Aho.
Yömye.
Ali bayramcılık istiyor arkadaşlar. Ali'nin halini görüyorsunuz.
Ben tıraşı
Alacak, alacak.
Halim olmazsa var ya.
bayrama denk getirdim dedim, kurt
Saatler olsun.
Ha.
adam oldum bu sene.
Rasık, adam ne gördün?
Bir daha bilmiyorum. Valla niye sen öldün?
Yarın orayı halledelim.
Daha ne valla halledin.
Bak yarın sabahın 9'dan hem geldik 10'da 9'da.
Kaç gibi gidecek? Gel.
Gidelim orayı. Zzz, zzz, zzz.
Rasık ben onu kendime yapmıştım.
Valla.
Onu artık rahatsız içiyor sen o yüzden.
Neyse olsun bakalım.
Artık rahatsız.
Sana oralet yapmıştım ben.
Soğuk ayrılsın bu.
Sen kahveyi mi seviyorsun? Ha, ben de kahveyi seviyorum Rasık.
Rahatsız bayram tıraşı olmuş. Biz daha bayram tıraşı olacak.
Adam yolda giderken kola içerek eve geliyorum, kolamı görüyor, onda bir de ben içeyim diyor, elimden alıyor kolayı.
<laughs> İyi yapıyor.
Sen de o adama da al bir tane, ne var yani?
Ben neredeydim?
Almadı mı sana kola? Alır.
Yolda denk geldim yolda. Kola içe içe geliyorum. Bir cam şişe kola aldım.
Kolaya dayanamaz o.
O da bir de onu da ben içeyim. <laughs> Elimden alıyor.
Rasık kendine gelen yorumlar okudun mu?
Oğlum.
Ne dediler?
Valla bayağı kişi yazmış ya.
Yazmışlar değil mi?
Aslan rahatsız bak.
Rasık çalışmayı bilmiyor. Rasık iş yapmaz.
Öyle mi yazmışlar?
Hayır, helal olsun Rasık'a yazmışlar.
Öyle mi yazmışlar?
Rahatsız herkes seviyor la.
Ekmeğinin peşinde yazmışlar.
Yarın rahatsızlan bahçe temizleyecek arkadaşlar biz.
Rasık'ın eline iş hiç yakışmıyor yazmışlar.
Rahatsız abi tıpmak bir direm bir el arabası ben biçeceğim, rahatsız tıpmaklayacak.
Nereyi?
Abim gelin bahçeye höl ot kalmış.
Daha yılan diyeyim var mı?
Baba <laughs> yılanı yılandan mı korkuyorsun rahatsız?
Allah.
Korkarım.
Korkan mı?
Çiçek gibi yapacak rahatsız ondan sonra.
Köpeğe tasmayı bir takalım diyor. <laughs> Köpek avladıydı nasıl kaçıyor.
Havlıyor değil mi?
Buna bir daha bu şey.
Rüzgar.
Sana vurur da bir işte tamam abi dedi. <laughs>
Rasık. Dün değil evvelsi gün şurada karşıda yoncalar içinde 1,5 metre yılan gördük. Alt tarafı sarı, üst tarafı da siyah.
Valla oraya kalamından gelip çıkarım.
Camlarım parıldamışım arkadaşlar.
Anneler geliyordun, yine arıyorduk.
Bir şey hoşuma gitti.
Yapalım ulan.
Bu Arap sabunuyla çamaşır sodası sineklerin pisliklerini çok çabuk kaldırıyor.
Biz yapalım hadi. Var mı?
Artık hiç uğraşmayacağım arkadaşlar.
Hadi yapalım bunu.
Gerçekten pimapenlere sinir oluyordum.
Ben dedim ne ana zamanı. Yere geldim oradan bir kafa.
Meğerse onun da kolayı varmış.
Kumesi nereye yapacağım ya rahatsız?
Görüyor musun? Herkes demiş.
Oraya demiyorum, oraya demiyorum.
Rasık bile demiş dinle.
Bok döktüğün yere diyorum. Oraya bir kafa açacağım. Oradan gidip gidip çay.
Ne lan?
Zamanı.
Çıkıyor ya oğlum.
Yine aynı olacak. Dök, oradan döküyor. Torbayı doldurmuyor mu?
Evet.
Torbayı bırak. Torba seni yorar.
Rasık'ın gayrı şey ya modern.
Niye rahatsız? Rahatsız onu bu yana değiştirecek.
Niye?
Adam balya çekmeye bile gelmiyor gayrı.
Makinenin gözü o yana geçecek.
Niye gelmedin balya çekmeye Rasık?
Gel. Gel.
Geleceksin mi bir dahakine?
Daha var mı? Tamam gel.
İstemediği kadar.
Çok yazın düğün olmaz.
Şu balya makinesini beğendin mi Rasık? Şu balya makinesini beğendin mi?
Gel mi çağırayım
Makine.
Ha makine mi?
Yem karmayı sevdin mi diyor.
Deme doğru mu?
Ona gidiyor markası, vur gidin markasını ya.
Ha.
12 12 tane değil mi?
Çelik gelme.
Evet abilerim ablalarım, şu anda kamera çekimi bende. Annem siliyor süpürüyor.
Önce camlarını siliyoruz. Sonra pimapenlerini siliyoruz güzellerim. Bir buraya çıkmadığım kalmıştı. Bacımız buraya da çıktı. Burayı da fethedeyim dinleyeyim. Bir kaydı. İnanın dizlerimin bağrı çözüldü.
Ay dedi annem.
Düşerim de bayramlık olurum. Onda bayramda kurban keseceğiz Allah izin verirse.
Yap canım.
Bakın arkadaşlar nasıl bakmış. Bir makinelerini de ters taraflarına yapayım şöyle temiz tarafıyla. Karanın niye bağırıyor?
Al beni diyor. Senin sesini duydu ya.
Sesimi duydu ya. Şey olmuş. Ya temizliği siliyorum arkadaşlar. Gerçekten sinek pisliklerini çok güzel çıkarıyor. Sen ne yapıyorsun anne?
Ben de vallahi uğraşıyorum ya.
Kuruyor diye şey yaptım ama daha bir tane daha bezim var. Yine 3 tane bezle siliyorum. Önce deterjanlı, sonra durulama, sonra kurulama. Ali bana kızıyor arkadaşlar ben iş yapacağım diye. Ali'me de kolay gelsin. Bana da kolay gelsin. Bir bitireyim ondan sonra size göstereyim temiz halini. Evet bacılar, mutfağımın sadece şeysi kaldı. Yerleri silinecek. Yerlerini de pırıldattım mıydım? Tamamdır. Ama yemek yapacağım artık arkadaşlar. Tencerelerimi falan çıkarttım bakın. Şunu da kaldırayım. O da ciğerim. Gideyim bir soğan getireyim. Ha şuraya bakın. Nasıl olmuş camlar. Vallahi göstermeye çekiniyordum size. Çamur yağmışmış dışarıya. Şimdi güzel oldu, temiz oldu. Artık şuranın perdesini takmayacağım arkadaşlar. Nail ne zaman buraya şey diktirir. Ne perdeydi şundan. Stor perde. Türk'ün aklı sonradan çalışırmış derler ya. Neyse öyle işte. Gideyim soğan getireyim. Domatesli biberli yemeğimi yapayım. Bir de yanına pilav yapayım. 2 tencere çıkarttım. Bana kolay gelsin. Akşama Rukiye ablam gelecek. Şöyle bir toparlayayım da bir kek çırpayım ne bileyim. Ya bir çikolata soslu şey yapayım. Brownie yapayım. Öyle bir şeyler yapayım. İçimden o geçti. Ciğer yemeği yapıyorum. Soğanı kavurdum. Biberi. Ciğerleri de güzelce yıkadım, doğradım. Ağzını kapatayım. Sonra domates, salça, baharatlarını falan ekleyeceğim. Çok az bir şey de su ekleyeceğim. Bugünkü menümüz de bu olsun. Yapacak bir şey yok. Menü olsun da ne olursa olsun. Şimdi pilav yapıyorum. Evet arkadaşlar, Nail ne diyor? Tavada bandıracağım diyor.
Ya bunun adı burada.
Nasıl olmuş? Nail Usta. Acıktı.
Acıktım ya.
Bugün Nail'e yemeği yetiştirdim arkadaşlar. İşi gücü bıraktım. Artık çok az bir işimiz kaldı inşallah. Bitecek bugün.
Bak annem.
Ben ciğer sevmediğim için böyle şeyler sevdiğim için.
Hı. Ayaz'a bakar mısınız ya? Pilav ye yoğurtla Ayaz. Hadi. Pilav yiyeceğim ben de birazcık. Ciğer de üstüne atacağım ekmeksiz. Bize afiyet olsun arkadaşlar.
Şunu normal oturtmuşlar.
Evet değerli takipçilerim, artık merdivene yine çıkan. Anam ağladı vallahi. Yine bitmedik. Banyoymuş. Son banyoyu yapıyorum artık. Fayanstan 3. banyo bu. Nail diyor ki kendini iyice yoruyorsun diyor. Yorulmasan da olmuyor arkadaşlar. Şimdi çıkan tozu size göstereceğim. Yani bakar mısınız kire? Kir değil, toz. Burayı açıyorduk ya şuranın camını. Bir de arkaya mandıra yapıldı, işte kümes yıkıldı, şu oldu, bu oldu. İyice tozlanmış. Ben de bir güzel sileyim buraları dedim. Artık bitsin istediğim için daha da fazla uğraşmıyorum arkadaşlar. Yine tertemiz oluyor. Şu tarafları sileyim bir göster Ayaz. Dön o tarafa. Heh. Bitsin, komple göstereceğim size. Temiz olunca.
O zaman sonra görüşelim.
Soğanı dövüyorum arkadaşlar. Soğanda şöyle otlar çıkmış bakın. O otlar bir büyümesin. Ters attım ya. Şunlar. Hemen tavındayken. Nasıl ödüm aldın yine? Gelme. Karamel. Karamel. Keser der. Keser. Keser der. Sabahleyin yüzünü yıkamadın mı ben senin? İyi? Yıkamadın mı ben senin yüzlerini? Gel. Karameli götürelim arkadaşlar. Yoksa soğanları kıracak. Evet güzellerim, bir içeri bir dışarı. Yapacak bir şey yok. İş kendini gösterdi miydi? Tam tavında. Sert olsa dövmeyi sevmiyorum da sert değil. Yağmur yağmayacak diyor iki ablam, artık bilmiyorum. Hava durumunda öyle şey yapmış. Onun için tavındayken döveyim bunları. Zaten iki sıra olur. Bir de şöyle gelirim. Bu şeyini de ilk defa dövüyorum borularla. Pek güzel olmuş. Bunun altına da ters taşmıştım ya ekerken. Üşenmeyip başına varırsanız her şey olur arkadaşlar. Üşenirseniz o sana bakar, sen ona bakarsın.
Sarmaşıktan bir şey olmaz yazmışlar takipçim. Ayrık kötü diye yazmış da bu da aynı ayrık gibi. Bunun da kökü uzun. Bu da her yere kol sarıyor. O biraz daha bundan arsız. Soğanım çok güzel çıktı. Soğan da arsız dediniz. Hiç mazlum var mı? Yok. Maydanoz çıkarsa çıkacak, çıkmazsa yok değil mi? Alim de ahırda arkadaşlar. Nail inşaatlarda. O bugün orada. Yarın da betoncular gelir. Betoncular acaba bugün mü gelecek bilmiyorum. O ne iş görüyor oralarda da. Kalıp çakılıyordu normalde. Kalıpçılar gittiyse betoncular gelmiştir. Bu saate kadar. Kapanışta artık beraber evde yapalım. Heh. Paşa gelmek üzereyim arkadaşlar. Sana yakıştı mı bir tane? Gerçi o çürümüş herhalde. Şeye vururum da adını siz getirin. Boruya. Delerim boruyu. Küçük küçük soğanlar var. Heh. Bu da içime bir tasaydı canlar. Bunun da tasası gidiyor işte. Bayramdan sonra da bütün bahçeyi çapalarım artık. Bu otlanıyor diye bunu karıştırdık. Bu da epey bir gider artık. Kapanışımı yaptıktan sonra da bir kekmek çırpayım arkadaşlar. Elimde sütü sağsın onunla. Sarmaşıkları koparalım. Gördüğümüz sarmaşıkları. Bıçağım diye korkuyorum da. Bir de soğan birazcık büyüdü mü? Ölmez de. Kırçılır. Onun için şimdi tam zamanı.
Bulduğum sarmaşıkları da bir kenara atıyorum tekrar tutmasın diye. Buraları da yandan yandan düverim. Aha başa geldik. Şimdi bir başa daha gideyim. Bir kere daha karıştırayım, geleyim, burayı bitirelim. Karamel. Karamel yine geldi. Karamel. Çağır Ali, çağır. Gidelim Karamel. Koş. Koş. Abi çağırıyor abi. Gel. O sarımsakların içinde gezme. Geç. Bırak yürü. Gel bak gel. Bahçenin kıyı köşeyi iyi temizledik arkadaşlar. Rüzgar oturmuş şöyle. Ay ayağım ağrıdı. Yine otlanıp geliyor. Yağmur yağdı ya. Çapa ister her taraf yine. Canımız sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Bak buralar çamur. Çamurlu daha buralar. Lap lap kalkıyor. Neyse şöyle yüzünden yüzünden karıştırayım, yoksa soğanın kökleri çıkacak. Maşallah iyi yağmur yağdı bu sene. Sarmaşık. Dövdüm arkadaşlar. Çok şükür. Bunun tasası da gitti. Biberler de güzelleşmiş, bakar mısınız tutunca. Yeşermeye başladı artık. Boynum ağrıdı arkadaşlar, böyle eğik durdum ya. Artık son demlerimdeyim. Arkadaşlar ayaklarımı yıkadım. Bir de dik dik Tülay'ı göster diyenler vardı. Dik dik Tülay yatıyor arkadaşlar. Yavrular olacak Allah izin verirse. Bu ayın kaçındaydı? Kaçında yavrum olacaktı? 9'unda. Yumurta var mı altında? Vallahi var. Bunun altına yumurtluyorlar arkadaşlar.
Ben bir bakayım. Evet güzellerim, burayı da bitirdim çok şükür. Temizlendi, aklandı, paklandı. Biraz önceki dağınıklıktan eser kalmadı. Temizlik bezlerim onlar. Makineye atacağım. Bir sudan geçirdim. Tertemiz oldu. Şu ta İzmir'den gelme. Aslında buraya daha farklı bir çamaşır sepeti alabilirim. Bayağı da yıprandı. Belki de onu 8-9 senedir kullanıyorum arkadaşlar. Kapısı falan da gördüğünüz gibi tertemiz oldu arkadaşlar.
Ben bunu bağlarım. Bundan annemle bana bileklik yaptım böyle.
Evet, Ayaz'ım bana da yaptı. Şöyle göstereyim. Teşekkür ederim annem.
Rica ederim.
Ayaz'ım da duşunu aldı, aklandı, paklandı. Akşama tertemiz değil mi annem?
Kolonya Evet. Anne ben biraz dışarıda.
Evet arkadaşlar, buranın yolluklarını da attım ama Ali, Ayaz diyor ki Ali ile Ayaz'ı hep karıştırıyorum artık, yoruldum da.
Ben biraz dışarıda oynayayım. Yağmur yağıyor bak gel.
Bu arada gelen gidenler de oluyor arkadaşlar, hani bir türlü bitmedi de diyebilirsiniz ama bitti çok şükür artık.
Gel bak.
Bir çamaşırım var katlanacak, şöyle onu da yatak odama attım. Yatak odamda Ayaz üstünü başını giydiği için şu an dağıtmış olabilir.
Anne kolye de yapayım mı?
Ayaz şuraya bir tane şey düşmüş, onu alsın annem oradan. Ay çarptı. Şunu bak.
Bir dakika.
Aa, Ayaz onu takma anne. Oranın ışığını kapat. Heh. Evet sıra buraya geldi. Paspaslar falan.
Ben biraz dışarıda oynayayım.
Yundu, yıkandı, serildi.
Hadi bay.
Burası da böyle parladı. Yaparsanız parlar arkadaşlar. Şuralarda su lekeleri falan vardı. Bu arada klozetin kapağını yazmıştı. Bilmiyorum, kapatmıştım çekeceğim diye. Kusura bakmayın. Burası da böyle silindi. Parladı. Bunlar falan da iyi oldu. İlk ablamdan diyoruz bunu buradan kaldıralım Karsamba. Diyorum şimdi tandır evine götürsem gerçekten kötü olur. Orada ne koysam kötü oluyor. Çok toz oluyor, kirleniyor canlar. Onun için kat evim olsun, onu da çıkartacağım. Akşamları üşüdüğümüz için battaniyeyi kaldırmıyorum. Ben kaldırıyorum, bir bakıyorum ertesi gün iki tane gelmiş. Şey yaptım ben de artık onu oraya bıraktım. Üşüyen olursa üstüne alır. Sobayı yakmıyoruz. Mutfağın halısını da serdim. Şöyle. En çok da mutfağım içime sindi ve yağmur yağıyor. Gerçekten bakar mısınız? Neredeyse 4 gündür mü? Ya 4 ya da en fazla 5 gündür, tam bilmiyorum. Şey yapıyorum, temizlik yapıyorum. Hiç bir yüzüme gülmedi hayat diyen hesabı. Hep yağmur yağış arkadaşlar. Temiz temiz yağsın, ne diyelim. Bulaşıklarımı falan hallettim. Çay demlemiştim. Motorcu geldi. Motora baktı. Şurada karpuzlar var. Orası biraz dağınık ama ondan sonra orada biraz bir şeyler var. Su lekesi oldu. Bakar mısınız orası da. Neyse, mutfağımın halısı da bu.
Yağmur başlamış. Ben de stilleri sulayayım, halıyı da yıkayayım diyordum buranın yolluklarını. Artık yarına kaldı. Dışarıda da kapanışımızı yapalım. Ayaz hastalanırsın gel. Adamlar gitti arkadaşlar, şöyle sandalyeleri falan çıkartmıştı. Ben de yollukları oraya çıkarttım. Hemen yıkayıp atacaktım. Yarın da sererim diye düşünüyordum. Neyse canımız sağ olsun. Buranın kapısı falan nasıl güzel temiz oldu şöyle. Benim içime sindi arkadaşlar. Çok temizim titizim demiyorum. Yerine göre pasaklı oluyoruz. Yerine göre temiz oluyoruz. Yerine göre orta halli. Ama boş durmuyoruz. Rabbim her şeyimizi kolaylaştırsın inşallah. Sizlere de keyifli temizlikler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlar.